Çocuklar çıktım dışarı, öğretmenlik yaptım. Amına koyayım ya. Sen adam da dışarı.
Ya bir tane idare yok ya.
Ne olmuş ya?
Dün Darıca ilçemizde gene öğretmene saldırı nedeniyle bütün sendikalar buradayız. Maalesef ki bu olayların sonu geleceğe benzemiyor. Acilen tedbir alınmasını istediğimizi aslında 10 Mayıs'ta bütün sendikalar iş bırakarak bütün ülkenin meydanlarını doldurarak göstermiştik ama görünen o ki ülkeyi yönetenler bundan gerekli dersi almamışlar. Aslında 10 Mayıs'ta tweetler atıp bir an önce yasayı çıkartacağız diyen bakanlık maalesef ki hala resmen harekete geçmiş değil. Bizlerin birer birer okullarda can vermesini bekliyorlar adeta. Sendikalar olarak buna sessiz kalmayacağız. Birlik, bütünlük içinde bu duruma karşı öğretmenlerimizin yanında olmaya devam edeceğiz. Can güvenliği olmadan ders olmaz, can güvenliği olmadan eğitim olmaz. Biz öncelikli talebimiz can güvenliğidir. Okullarda güvenlik görevlilerinin bir an önce istihdam edilmesidir. Zaten yaşanan olay da bu güvenlik tedbirlerinin olmamasından kaynaklı bir olaydır. Ve bir veli anlatılanlara göre elinde cebinde silahla yukarıya kadar gelip sınıfa girebiliyorsa burada güvenlikten bahsetmemiz maalesef ki mümkün değil. Biz bir an önce bu tedbirlerin arttırılmasını, öğretmenlerimizin dersini güvenlik içinde yapmasını talep ediyoruz. Sendikalar olarak da bu talebimizi bir kez daha bu acı olaydan sonra buradan yineliyoruz. Bir kez daha bir öğretmenimizin burnu kanasın istemiyoruz. Sendikaların talebi nettir. Bu konuda da gerekli düzenleme acilen yapılmalıdır.
Politik bir olay olduğunu düşünüyorum. Yani süreci değerlendirdiği zaman eğitimciler olarak artık doktor dövebiliyoruz stratejisinden artık öğretmen öldürebiliyoruz yahut da öğretmen dövebiliyoruz stratejisine gelindiğini düşünüyorum. İtibarsızlaştırılan meslek, itibarsızlaştırılan öğretmen hem ekonomik anlamda hem manevi anlamda söylem olarak söyleniyor. Ben bu işlerin güvenlikle ilgili bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Eğitimle ilgili. Şimdi güvenlikle dediğimiz zaman her okula bir bekçi, her okula bir jandarma mı? Her okula bir polis mi? Hayır. Devleti yönetenler yahut da bu işi bu şekilde götürenler önce sorunun eğitim alanında yapılacak reform hareketlere düzenlemesi gerektiğini, öğretmeni de itibarsızlaştırma yönelik çabalarından vazgeçmeleri gerektiğini düşünüyoruz.